Buralarda insanlar genelde uzun ömürlü olur derler. Ee, biz de Hamide ninemizi ziyarete geldik. Hamide nine yüz sekiz yaşında. Hala tavukları var, tavuklarına bakıyor, dışarıda geziyor, sohbet ediyor. Anlayacağınız maşallahı var. Hamide ninem nasılsın?
Her şey iyiydi. Hastayım, hastayım.
Beni sevmedin mi? Ben seni ziyarete geldim ama.
Gel gelme. Ben hoşlanmıyorum.
Bana bak bir, bana bak, bana bak. Beni sevmedin mi?
Allah sevsin. Niye, niye sevmeyeyim ben?
Hamide nine, kocan nerede?
Öldü.
Kaç yıl oldu?
altmış yetmiş senesi oldu.
Ya, çok özledin mi onu? Hamide nine, kaç çocuğun var?
Bir çocuğum var.
Ya, neden bir tane peki? Kardeş yapmadın?
E Allah e, dört tane toprakta.
Allah rahmet eylesin. Sana kim bakıyor Hamide nine?
Oğlumla gelinim bakıyor.
Nasıl bakıyorlar? Ne yediriyorlar sana? Ne içiriyorlar?
Ne canım isterse onu yediriyorlar.
Canı ne istiyor?
Bir şey istemiyor, kaçın oradan.
Hamide ninenin canı sıkıldı. Buyurun sizi böyle alalım, gelin. Abla merhaba, isminiz ne?
Merhaba Ayşe.
Hamide ninenin kızı mısın, gelini misin?
Gelinim.
Gelinisin.
Hı.
Tek oğlu var.
Evet.
Hamide nine küstü bana, niye?
Korkuyor kadın beni hani bakım evin evlerine mi götürecekler diye.
Aa,
Ondan çok korkuyor.
Hamide nine, seni hiçbir yere götürmeyeceğim, evladından ayırmayacağım seni.
Beni, beni mahne edip de diye götürecekler beni diye.
Yok kaçın buraya.
Ha?
Beni öyle mahneyle götürecekler buradan diye.
Aa, hayır. Siz bakıyorsunuz değil mi?
Evet, kim bakacak? Kimsesi yok ki.
Bir oğlu var zaten.
Bir oğlu var ha.
Eşi varken nasıldı?
O zaman biraz daha diriceydi, iyiydi. Kendisini kendi görüyordu. Bahçelere gidiyordu. Bizimle mısır kazmaya gidiyordu. O, o, orak falan biçtik yani eskiden eline biçerdik ya. Eski dertler var.
Hamide nine, gelinini seviyor musun gelinini?
Tabii seviyor.
Ne kadar seviyorsun?
Kulakları duymuyor canım.
Duyuyor vallahi, canı istediğini duyuyor.
Bak ha.
<laughs>
Ben de.
Gerçekten Hamide nine oruçlu mu şu an?
Oruçlu canım, ben yalan mı konuşayım?
Ay canım.
Biz her sene Allah kabul etsin tutarız bu üç aylarda.
Ha.
Akşam beyimine dedi, o bir iki gün oruç tutalım. Ana tutar mısın dedi, tutarım dedi. E biz şimdi buradan mesela konuşmasayıp bir şeyle niyetlenin için kalkınca illa o da duyuyor, kalkıyor.
Ay.
Burası sıcak ya, devamlı soba yandığı için burada duruyor.
Dayanamıyor, kalkıp oruç tutuyor.
Ha ha kalk bizden tutuyor.
Peki Ayşe abla, Allah kabul etsin.
Amin, sağ ol.
Yani tutmak istiyorsa yapacak bir şey yok tabii.
Evet, tutmak istiyor kendisi.
Maşallahı var, evet.
Ha.
Peki yüz sekiz yaş değil mi?
Hı hı.
Bildiğin bir tarih var yanımızda şu an. Konuşmuyor ama. Gel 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 şöyle yanıma gel. Sarılayım biraz o zaman.
Başım ağrıyor kaçın oradan.
<laughs> Ay canım benim. Başım ağrıyor. Ay Hamide ninem. Canım benim. Hani insanlar yaşlandıkça çocuk gibi olur derler ya.
Aynen, aynen öyle. Aynen çocuk gibi.
Değil mi?
Hı hı. Aynen.
Ee, peki yüz sekiz yaşında ne yedi ne içti Ayşe abla?
Mancar da kara mancar yeme, pırasa yeme, işte süt, yoğurt, peynir, neyse evde ne varsa ama et yeme yemez.
Hı hı. Hı.
O hiç yemez, hiç et yemez.
Hiç et yemiyor mu?
Onlar işte kıyma da yemiyor.
Kıyma da mı yemiyor?
Yemiyor.
Öyle e, dolmanın içinde ya da...
Yok yok, bak ben çorba yaptım şimdi konuşmasayıp niyetliysem hiç içine kıyma katamam, bundan korkma.
Aa, tadını anlıyor öyle mi?
Hiç anlıyor, anlıyor.
Peki et suyundan çorba yapsan da mı anlıyor?
Anlıyor, yemez. Hı, yemez.
Ne zamandır yemiyor et?
Ya ben geldim geleli yemiyor. Ben de hiç yemiyor, hiç hiç.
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 Aa, yüz sekiz yaşına kadar et yemedi diye mi acaba?
Ha ha, hiç. Ama tavuk etini açık beyaz yerlerinden az bir lokma yer tavuk eti.
Hmm.
İşte ıslamasından yer az bir şey, başka da yemez.
Peki e, etten alacağı vitaminleri ne yiyerek karşılıyor?
Evde ne varsa işte nohut yer, mercimek yer, onları yiyor yemeği.
En çok hangi yemeği sever?
En çok hangi yemeği sever? Mancar dolmasını <laughs> seviyor. İşte mancar yemekleri onların çok seviyor.
Ha,
Bu hep yetimliğiyle büyümüş onu bunun yanlarında.
nasıl?
Yetimliğiyle büyümüş. Bunda ana baba yok.
E,
on beş yaşında hani konuşmasayıp şunlar benim kardeşlerim, oğullarım.
hı, evlendirmişler.
on beş yaşında ev vermişler bunu.
Hı.
Yetimin kim olur kızım? Kimsiz olmaz.
Öyle deme ya. Allah'ı var.
Allah'ı var. O, o bir tamam kalbimizde, Allah kalbimizde de amcalarının, teyzelerinin yanında büyümüş işte onunla ev vermişler mi?
Annesi babası ne olmuş peki?
Ölmüşler. Eskiden bir hastalık varmış. Ter hastalığı diye bir şey. Ben de herkesin ağzı ağzından duydum. Onda ölmüş annesi babası.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, bir gül gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, ah dudu dilim, ben yanıyorum. Aman Allah ben seviyorum. Anne, nasılsın? Öpeyim bir kere gel. Tamam öpmüyorum Hamide nineciğim. <laughs>
Öyle pek şey şakalara gelmez.
Öyle mi? Sevmiyor. Oldum olası sizin yanınızda mı?
Hı hı.
Peki siz nasıl evlendiniz Hamide nine? O zaman zor bir kayınvalide.
Nasıl evlendik biz, akrabaydık. Babamın dayısı o, oluyormuş işte bunun kay, kayınpederim.
Kayınpederin mi? Ha.
Zor zar aldı beni.
Nasıl zor zor kız?
Ya istedi aldı işte zor zar. Beni konuşturuyorsun sen daha bağ çaktırmadanca.
<laughs> Ya öyle deme Ayşe ablacığım ya.
<laughs> İşte
Nasıl? Zorla ne demek kız?
ya babam vermeyecek, hani fakir fakir bir aileydi bu aile.
Ee?
Babam verdi, ben de hani rahmetli kaynatam çok gelirdi bizim yukarılara, durardı.
Hı.
Benim işimin gücümün için aldılar, aldı bu zoruna.
Ya iş güç yapasın diye.
Hı hı. Ben çift sürdüm, çok senelerdir çift sürdüm öküzüyle, komşuyla.
Canım benim. Peki üzüldün mü?
Üzü, üzülmedim, severek yaptım. Severek yapmasam bu şeye eremezdim, eremezdim.
Doğru. Hayır, zorla evlendirdiler dedin ya.
Ha.
Üzüldün mü zorla evlendirildin diye?
Yok, öyle fazla üzülmedim, ne yapayım, nasibimize koyduk.
Ee, kocanı sevmedin mi?
Sevmek mi, niye sevmeyeyim? Kocamla muamelede tanıştık biz. Son muamele ne?
Muamele ne?
Sen bilirsin muameleyi ne olduğunu.
<laughs> Bilmiyorum vallahi, nasıl muamele?
Nikah işte.
Ha, nikah.
Hmm, eskiden öyleydi, biz öyle biliyoruz, ne bileyim.
<laughs> Muamele. <laughs> Nikah merasiminde tanıştın.
Ha ha ha.
Nikahtan önce hiç görmemiş miydin?
Hiç görmedim, hiç görmedim.
Nikahta gördün abiyi.
Ha nikah, evet.
Abinin adı ne?
Burhan.
Burhan abiyi gördün.
Hı hı.
Evlendin.
Evet.
Kayınvalideni görmüştün ama değil mi?
Gördüm, onları tanıyordum canım. Onlar çok geli giderlerdi bize.
Hı hı.
Akrabalık var.
Hı hı. Peki nasıl bir kaynanaydı?
Zararı yoktu, iyiydi. İyi günümüz de oldu, kötü günümüz de oldu kızım.
Sana eziyet etti mi?
Etmedi, etmedi.
Etmedi, o güzel.
Etmedi. Çocuklarıma baktı, büyüttü.
Kaç çocuğun var?
Altı tane çocuğum var.
Maşallah.
Üç kız, üç oğlum var.
Peki babaannelerini seviyorlar mı?
Oo, çok severler. Hele küçüğü var ya.
Ya neredeler peki? Hepsi evli mi?
Güç, hepsi de evli kızım. Kimse kalmadı bekar. Gittiler, bizi bıraktılar, gittiler.
Özlüyor musun?
Özlemem mi?
Neredeler?
En küçüğü Kayseri'de. Ortanca oğlum İstanbul'da. En büyük oğlum cami imamı. Dört tane çocuğu var onun da. Herkesin başına çaresi yok yavrum.
Maşallah. Ya üzülme.
Hı hı. Üzülüyorsun onları, hatırlıyorsun, özlüyorsun onları.
Aramıyorlar mı seni?
Arıyorlar bazı ara sıra da izinleri olsa geliyorlar da izinleri de olmayınca gelemiyorlar tabii.
Görüntülü görüşüyor musun telefondan?
Şeydekine, Kayseri'dekiyle görüşüyoruz. O babasına öğretti.
Hı hı.
Baba şuraya bas, şuraya bas. Onunla konuşuyoruz. Torunum var. Yaşına girecek Mart ayında. Kayseri'dekinin. Onu gösteriyor bize. Onu seviyoruz uzaktan uzağa. Gelinim öğretmen. Gelinim tatilde ama şimdi çocuğuna gelemiyor. Havalar da soğuk.
Şimdi Hamide Nine ile yaşı, yaşıyorsun ya sen.
Hı hı.
O ne yapıyorsa sen de onu yap. Sen de et yeme. Yiyor musun et?
Ya beyim eti çok seviyor. Biz şimdi konuşmasa kurbandan kurbana Görüyoruz yani, olduğu zaman yiyoruz, ne yapalım?
Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Kurbanda da yemiyor mu?
Yok yok yemez.
Asla.
Çok kurban kesiverdik. Allah kabul etsin. Biz hani hayvanımız kendimiz olduğu için hiç başına bile gelmezdi.
Ya.
Kork, korkar mı dedi.
Peki kayınpederinle anlaşırlar mıydı?
Anlaşıyorlardı, zararları yoktu.
Kavga ediyorlardı değil mi?
Ara sıra bazı ev, ev hali olur öyle şey.
Doğru.
Bir sene sonra kaynatam öldü ben geldikten sonra.
Ha, anladım.
Zaten rahatsızmış. Oğlu askere gidince biz yine kaldık üçümüz.
Hmm.
Kayın kaynata ben.
Her şeyi böyle kendine dert eden bir kadın mı? Yoksa vurdum duymaz aman boş ver diyen biri mi?
Ya boş ver diyeyim birisi. Öyle her şeyi kafasını taksaydı o
<laughs> Bu işin sırrı aslında vurdum duymazlık mı diyorsun?
şey yapardı. Vallahi insan sinir, stres insanı göçeriyor biliyor musun canım?
Doğru.
Ama ben ben çok takıyorum.
E, hiç Hamide teyzeden bir şey öğrenmedin mi? Sen de takma sana. Sen de çok yaşa, huzurlu ol.
İnşallah, inşallah kızım bu zamana kadar geldik. Ben altmış yedi yaşımdayım ben de.
Maşallah. Senin de maşallahın var.
Evet, ben de
Baksana cildine, bebek gibi vallahi.
ah oh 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 ne güzel ömür takıyorum ha.
<laughs> Canım benim. Takmayacaksın.
Ama yine takmasan tak, takmadan duramıyoruz yavrum.
Takma. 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 Sana söylüyorum da bir de bana sor.
Hmm, ha.
<laughs> Önce kendime akıl vermem lazım.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Vallahi keşke yapabilsek.
Öyle kızım. Yuva kurmak çok
Boş ver. <laughs> Hamide ninem, ellerinden öpeyim. Kendine iyi bak. Ben seni çok sevdim. Bir daha geleceğim sana, tamam mı?
Gelme.
Gelmeyeyim mi?
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.